Herkese merhabalar. Ee, şimdi aracın sol alt rotilini değiştirmeye geldim. O ayrı bir video olacak. Şu anki çekeceğim ayrı olacak. Şimdi geçenlerde bir Passat C C gelmişti buraya. Yine ben bir Serdar abinin yanına uğramıştım bir merhaba demeye. Passat C C'nin hani benim aracımın burada bir tane muhafaza var. Bu muhafaza sert ve çok sağlam bir muhafaza. Eski araçlarda zaten genelde bu şekilde yapılıyordu. Passat C C'nin altına baktım. Yine muhafazanın olduğu yere. Baktığımda böyle plastik bir aksam vardı. Yani muhafaza yerine onu koymuşlar. Ben de merak ettim bunun hani mantığı nedir diye sorunca şuymuş aslında mantığı. Ee, herhangi bir kaza durumunda motor yere düşsün. Öndeki yani, yani şoför mahalli ve yanındaki yolcu herhangi bir, e, en az riskle kazayı atlatsın diye. Yani, e, güvenliğe önem vererek artık sanırım bu şekilde tasarlayacaklarını düşünüyorum. Yani ben de düşündüm hani sonuçta altı değebilir falan, ben orayı düşünüyorum da mantık oymuş ama. Yeni araçlarda bu şekildeymiş. Eski araçlar Volvo'ya zaten söz yok. Ee, onlar zaten güvenlik üzerine olduğu için kapsamlı bir güvenlik, e, içerisinde Volvo araç yapımında. Yani bu da bir bilgi olarak kalsın sizlere. Eğer ki görürseniz bir lifte kalkmış bir aracı ve altındaki o muhafazanın olduğu yerin plastik aksamlı olduğunu bilin ki o bir güvenlikten dolayı artık o şekilde tasarlanıyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.